Siz de havalı bir astronot olmak ister misiniz? Peki ya yıldızlar arasında dolaşmak?
Aa!
O halde ne duruyorsunuz? Astronot çocuk yarışmasına katılın. Yarışmada astronot olabileceğinizi kanıtlayın ve uzay yolculuğunuz başlasın. Hadi şimdi başvurun.
Benden iyi astronot olur.
Hey Minky, kendine yeni bir at mı aldın? Ata mı biniyorsun? <laughs>
doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Oh, bitti.
Vay canına. Yüz defa mı zıpladın? Sen şimdi çok yorulmuşsundur Minky.
Bir astronot yorulmaz. Yorulsa bile sıradan insanlardan daha geç yorulur.
Oo, bu bir at değil, uzay gemisiymiş demek. <laughs>
Bir astronot bu kadarını bile düşünebilir. Topa sen biniyor olsaydın şıp diye bu bir uzay gemisi derdim.
İyi ama sen astronot değilsin ki Minky.
Astronot olmak istiyorum yarışmasına katılacağım Tinky.
Aa, istediğim çiçeği bulup getirmişsin Kukuli. Ne tatlısın.
Hı.
Ha? Oh.
Ama Minky. Neyse, çiçek bahçede daha güzel durdu.
Minky astronot olmak için bir yarışmaya katılacakmış da.
Teşekkür ederim Kukuli. Bir astronot gemisinde yakın bir arkadaşı olmasından hoşlanır.
Hadi seni yarışma için hazırlayalım.
Eldivenler tamam. Sırada havada kalma çalışması var. Ayrıca güçlü olmak için koşu hazırlığı da yapmalıyım. Ama önce bir astronotun iyi bir başvuru fotoğrafı olmalı.
<laughs> Senin cep telefonun böyle mi fotoğraf çekiyor?
Hı? Hı?
Hadi başlayalım.
Astronot olmak istiyorum.
Astronot olmak istiyorum. Uzaya çıkmak, Jüpiter'e gitmek, yıldızları keşfetmek. Gökyüzünde süzülmek istiyorum ben. üç, iki, bir, go! Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Jüpiter'e gidelim. Astronot olmak istiyorum. Astronot olmak istiyorum. Uzaya çıkmak, Jüpiter'e gitmek, yıldızları keşfetmek. Gökyüzünde süzülmek istiyorum ben. üç, iki, bir, go! Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Jüpiter'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Plüton'a gidelim. Astronot ol, astronot ol, astronot olmak istiyorum.
Çok heyecanlıyım. Umarım Minky kazanır.
Sonuçları açıklıyorum. Minky kazanamadı.
Oh.
Aa.
Çok haklısın Kukuli. Önemli olan inanmak ve cesaret edip yarışmaktı.
Acaba şimdi ne yapsak?
Ne gibi? Minky için bir sürpriz mi hazırlıyorum diyorsun yani?
Yo, ne sürprizi? Meyve suyu içelim diyecektim.
Ha? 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 Benim daha iyi bir fikrim var.
Hmm. Aa!
Sürpriz!
Sürpriz!
Hmm. Ne kadar da güzeller. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Önemli olan bir hayalinin olması ve hayalinin gerçekleşmesi için uğraşmandı.
Hiç astronot tanıdığım olmadığına göre benim için hala bir astronot sayılırsın Minky. <laughs>
Büyüyünce bir futbolcu olacağım. Ama yine de teşekkürler.
Ha?
Hmm. <laughs>